Türkiye Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın başarı formülü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sonuca götüren uygulamaları ile siyasi hayatta kendine önemli bir yer edindi. İşte Erdoğan'ı başarıya götüren formül. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Cumhurbaşkanı formülün anlamını bir ilkokul açılışında konuşmasında şöyle açıklamıştı. Sevgili çocuklar, size başbakanınız olarak dört kelimelik tavsiyem var. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Sadece okudunuz ama okuduğunuz üzere düşünmedinizse hiçbir netice olmaz bunun. Okudunuz, düşündünüz ama uygulamıyorsanız onun da hiçbir faydası yok. Okudunuz, düşündünüz ve uygulamaya koydunuz ama takip edip neticelendiremiyorsanız yine bir faydası yok. Asıl olan takip ederek neticeyi almak. Eğer daldayıp dalda bir meyveyi zamanında toplamazsan o meyve çürür gider. Hiçbir faydası olmaz. Yani orta sahada top çevirerek kalmayacak, golü de atmayı başaracaksınız. Cumhurbaşkanının başarı formülüne göre sürekli yeni şeyler öğrenmeyen, öğrendikleri üzerine düşünmeyen, düşündüklerini uygulamayan, uygulamadığını sonuçlandırmayan kişiler başarılı işler çıkaramayacak. En azından dört dörtlük işler başaramayacaklardır. Cumhurbaşkanının başarı formülüne göre düşündüğümüzde dört tür atalet ve tembellik karşımıza çıkıyor. Öğrenmeme, düşünmeme, uygulamama, sonuçlandırmama ataleti. Cumhurbaşkanına göre öğrenen ama öğrendiğiyle yetinmeyip öğrendikleri üzerinde düşünen, öğrendiklerini sindiren kişi başarının yarısını halletmiştir. Düşündüklerini uygulayan ve uyguladığı işi sonuç alıncaya kadar takip eden kişi ise ikinci başarı etabını da geçmiştir. Peki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hangi kitapları tavsiye ediyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan Başbakanlığı döneminde grup toplantısındaki kitapları şu cümlelerle tavsiye etmişti. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı başladı. Bölgenin o sakin dönemi maalesef bir kez daha sona erdi. Gençlerimize defalarca kitap tavsiyesinde bulundum. Osmanlı'nın son dönemlerini anlatan Zeytin Dağı isimli kitabı gençlerimiz mutlaka okusunlar. Fahrettin Paşa'nın o kahramanca Medine-i müdafasını mutlaka okusunlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca bir röportajında da aynı kitapları tavsiye ederek şunları söylüyor. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı adlı eseri ve Fahrettin Paşa'nın Medine-i Müdafası'nı anlatan eserler bence her siyasetçinin, sadece siyasetçi değil, her çocuğumuzun, her gencimizin mutlaka okuması gereken eserler. Bu toprakları anlamak ve anlamlandırmak, bugünlere nasıl ulaştığımızı görebilmek adına bu ve benzeri eserler mutlaka okunmalı ve okutulmalı. Evet, son olarak biz de bir kitap tavsiyesiyle videomuzu sonlandırıyoruz. Biz de Nizamül Mülk'ün Siyasetname kitabı da siyasetçilerin ve bürokratların ve gençlerin mutlaka ve mutlaka okuması gereken kitaplardan.